Mustafa Uğur, o ne?
Hı?
O ne?
Tamam.
Düştü mü o aslan?
Açın
Hastaneye götürelim.
Hı hı.
Tedavi mi etsinler?
Hı hı. Gözümü diye.
Tamam, ambulans mı çağıralım?
Hı?
Tamam, gelsin bakalım. Geliyor. Senin ambulansın vardı. Nerede?
Ne? Nerede?
Hmm.
Acaba nerede benim abi? Atmayayım.
<laughs> Şuna koyalım.
Atmayayım.
Büyük arabaya koyup götürelim, olur mu?
Ha?
Tedaviye götürelim. Şu büyük araban, büyük arabayla götürelim, olur mu? Yuyu mu getirsin? Hmm.
Nerede yoyo benim? Yoyo.
Peki dina fil de mi düşmüş? Zürafa da mı düşmüş?
Hı hı.
Onları da arabaya koyalım. Sen onlara ilk yardım yapabilir misin? Tamam, götürelim.
Onu nereye koyacağız?
Veterinere götüreceğiz onları. Arabaya koyalım, götürelim.
Hı hı.
Tedavi olsunlar.
Nereye koyacağız?
Nereye koyalım?
Oraya koyacağız. Oraya koyacağız. Abiye koyacağız bunu. Abiye.
Gidiyorlar mı?
Hı hı.
Hepsini topla. Bütün hayvanlarını topla hadi.
O da şurada yazım.
Evet.
O da şurada yazım. Doğru da şurada. Doğru da şurada. Anne doğru da şurada.
Tamam, onu da koy.
Doğru da şurada.
O da mı hasta olmuş? Onu onu da veterinere götürelim mi?
O da şurada. Aha.
Tamam, onu da koy arabaya.
Onu, onu.
Tamam. Başka? Orada bir tane daha düşmüş, bir tane daha var. Onu da alır mısın?
O hasta oldu.
Evet.
Ağam hasta oldu.
Evet, hadi onu da koy.
Onu da hasta oldu.
O ne ki?
Hasta oldu bu.
Aa, o ne?
O hasta değil.
Evet.
O hasta oldu.
<laughs> Goril de mi hasta olmuş?
Bir de hasta oldu.
O...
Ama onu bekleyecek mi? Ayağım, ayağımız nerede? Ayağımız.
Başka var mı?
Ha bu düştü. Hasta oldu.
O ne ya?
O düştü düştü.
Aa, Geyik.
O değil. O hastaydı.
Tamam. Onu da götürelim mi?
Hı hı.
Tamam. Onu da koyalım.
Bak, bak bitti.
Başka? Bitti. O zaman arabayı sürelim. Götürelim onları, hızlıca yetiştirelim. Tedavi olsunlar. Olur mu?
Ben ne? On, ben ne? Seni, ben, sen ne? On iki. On iki.
Tamam, ben de bunu süreyim. Ben de bu arabayı süreyim. Hadi bakalım.
Hadi.
Gidiyor.
Hay, hay, me, aymışım, aymışım nerede?
Taksi.
Aymışım.
Nerede anneciğim?
Ay, yo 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 nerede?
Nerede?
Yo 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 nerede? Yo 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 yo.
Yuyu kırılmış.
Hadi.
Yolda kaza yapmış.
Ha?
Kaza mı yaptı acaba?
Yok, kacak, kacak mıydı?
Yapmadı mı?
Benim aymışım nerede? Yo yo nerede?
Şimdi bunları götürelim, sonra Yuyu'yu arayalım, olur mu?
Tamam.
Tamam. Hadi götürmeye başla bakalım. Düt düt de.
Düdük.
Önünde araba var çünkü. Önündeki arabayı çekmek lazım. Bak, öndeki araba da kaza yapmış.
Ha?
Gördün mü?
Orada kalıyordu.
Kaza oldu, evet.
Aa, onu it, o it, it, o yattı.
İyileşti mi?
Hı hı.
Tamam.
Onu da, onu da koy.
Onu da oraya koyalım o zaman.
Hiç, o, o da hasta oldu.
Dinozorun da mı hasta oldu? Mavi dinozorun.
Hadi da. Meyduzu hasta oldu.
Tamam.
Bir de o da hasta oldu.
Evet anneciğim, hadi gidelim.
O da. Hadi gidelim. Hayır. Yo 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 nerede yo yo yo?
Onu da buluruz yoldan, tamam mı?
Ha?
Yoldan buluruz onu da giderken. Belki Yuyu bize yetişir.
<laughs> Yo yo bir de titi.
Tamam. Hadi götürelim bunu.
Ha?
Hadi götürelim.